Havalimanı'na nöbetçi yazdırma pazarlığının ortaya çıkmasından sonra önemli gelişmeler yaşandı. 3 ayda düşer denen Kabil 3 günde düştü. Havaalanı projesi de hayal oldu. Teşbihte hata olmaz. Öküz öldü, ortaklık bitti diye bir deyim vardır. Afganistan'da yönetim Taliban'a geçti ama Erdoğan hala daha para için Mehmetçiğimizi feda etmekten çekinmeyeceğini gösteren bir takım hareketler içinde. Ölen öküzden 3 post çıkar, nasıl çıkarırım diye bakıyor. Hala Kabil Havalimanı'nda Mehmetçiğin durması için ısrar ediyor. Kabil ele geçirilmeden önce Mehmetçik Havalimanı'nın Taliban'a karşı korusun diye görüşmeler yapılıyordu. Bu konuda Erdoğan'ın ne kadar istekli olduğu muhatap ülkelerin yetkilileri tarafından da dile getiriliyordu. Şimdi Afganistan Taliban'ın eline geçti. Erdoğan hala havalimanının emniyetini sağlama niyetlerinin baki olduğunu söylüyor. Ya bu Allah aşkına bu nasıl bir havalimanı sevdasıdır? Daha önce Taliban'a karşı korumak istediğiniz tesisi şimdi de Taliban için mi koruyacaksınız? Hala 600'den fazla askerimiz NATO görevi için çıkarılmış tezkere çerçevesinde Afganistan'da. Ama durum değişti. Şimdi orada ne NATO ne de Mehmetçiği ülkesine davet eden yönetim var. Taliban da yabancı askerlerin ülkeden çıkmasını istiyor. Taliban sözcüsü dün yaptığı açıklamada havalimanında Türk askerine ihtiyaç yok. Orayı kendimiz koruyacağız. Türkiye ile iyi ilişkiler istiyoruz fakat askerlerini burada istemiyoruz dedi. Ama Erdoğan ve bakanları her ne hikmetse bu mesajları almamakta ısrar ediyor. Savunma Bakanı askerlerimizin Afganistan'da kalması için bakanlığın ve kurumların yeni bir tezkere üzerinde çalıştıklarını söylüyor. Hemen ertesi gün parti sözcüsü çıkıyor. Yanlış anlaşıldı, eğer Türk askerinin kalmasına karar verilirse tezkere lazım diye bakanın açıklamasını bir şekilde tevil etmeye çalışıyor. Bu şartlar altında Mehmetçiği Afganistan'da bırakmak hem hukuksuzdur hem de askerimizi ateşe atmaktır. Askerlerimiz başlarına kötü bir şey gelmeden derhal ülkemize ve asli görevleri olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarını korumaya geri dönmelidir. Diğer taraftan Erdoğan'ın Afganistan'da askerlerimizi sürekli pazarlık masasına sürmesi, olayın sarayın küçük ortağının iddiasının aksine bir beka meselesi olmadığını, aslında bir finans meselesi olduğunu artık açık seçik ortaya koyuyor.
Beka meselesinin pazarlığı olmaz. Eğer pazarlık varsa bundan beka meselesi çıkmaz. Bir de sığınmacı meselesi var. Taliban'ın hızlı ilerleyişiyle genç Afgan erkeklerinin İran'ı aşarak 2500 kilometre öteden akın akın Türkiye'ye gelişine şahit olduk. Suriye İç Savaşı'nda Erdoğan hükümetleri ülkemizi dünyanın en büyük düzensiz göçlerinden birine kurban etmişti. Şimdi de düzensiz Afgan göçü tehdidiyle karşı karşıyayız. Genel Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında sığınmacıları davul zurnayla huzur içinde memleketlerine göndereceğiz deyince önce çıktılar, ekonomi sığınmacılar sayesinde ayakta duruyor dediler. Sığınmacıları savunayım derken ekonomiyi Suriyelinin, Afgan'ın ucuz emeği olmadan ayakta duramayacak hale getirdiklerini de itiraf ettiler. Ardından Erdoğan çıktı, finansmanı iyi yönettiğimiz için mülteci almaya devam edeceğiz dedi. Ama sonra Genel Başkanımızın müdahalesi üzerine çark etti. Saray ve sözcüleri Türkiye yol geçen hanı değil, Türkiye Avrupa'nın mülteci ambarı değil, daha fazla göç yükü kaldıramayız demeye başladılar. Sonra da Türkiye sınırlarına hakimdir diye böbürlenmeyi de ihmal etmediler. Türkiye'de kaçaklar dahil toplam sığınmacı sayısının 7 milyonu aştığı tahmin ediliyor. Sınırlara hakimseniz kendi ifadenizle kaldırılmayacak seviyeye ulaşan bu sığınmacıların bu ülkede işi ne? Daha geçtiğimiz gün Afganistan'da yayın yapan bir gazeteci yaşadıklarını anlatıyor. Eli silahlı bir Taliban mensubu yayından sonra yanına geliyor. Malatya'da İnönü Üniversitesi'nden kabul aldığını söylüyor. Evraklarını da göstererek yakında Türkiye'ye geleceğim diyor. Bakın, Rusya Devlet Başkanı geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada sığınmacı kılığında ülkemizde yeniden bir takım militanların belirmesini istemiyoruz diyor. Putin'i seversiniz sevmezsiniz ama devlet insanlığı ve devlet ciddiyeti böyle oluyor. Bizde ise memlekete girenler terörist midir? Arsız mıdır, uğursuz mudur belli değil. Sınırlarımız maşallah Nasrettin Hoca'nın türbesi gibi. Üç tarafı açık ama kapı kilitli. Değerli basın mensupları. Devleti şahsım yönetimi krizine sürükleyen bu hükümet elinde Türkiye artık yönetilmiyor. Rüzgara kapılmış bir yaprak gibi savrulup duruyor. Ülkeyi yönetemeyen saray algıyı yönetmeye oynuyor. Alman şansölyesi Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olamaz ama sığınmacılara bakmaya devam etsin dedi mi? Dedi. Avusturya Başbakanı Taliban fanatizmini istemiyoruz, Afgan göçmenler için en iyi yer komşusu Türkiye dedi mi? Dedi. Belçika'nın göç bakanı Türkiye'yi Afganlar için güvenli bir üçüncü ülke haline getirmek, göç akışlarını yönetmemize yardımcı olacak dedi mi? Dedi. Alman milletvekili size sığınmacılar için para veriyoruz, biz ne dersek o olur dedi mi? Dedi.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Afganistan'dan kaçacak olanlara Türkiye'ye adres gösterdi mi? Gösterdi. Bunların hepsine ilk tepki Sayın Genel Başkanımızdan geldi. En sonuncusunda Sarayın Dışişleri Bakanlığı'nın tepki vermesi 36 saat aldı. Şimdi tüm bu ülkeler bu cüreti kimden, nereden alıyor? Tabii ki 6 milyar avro karşılığında Türkiye'yi Avrupa'nın sığınmacı getosu haline getirmeyi içine sindirebilen Erdoğan'dan alıyor. Bize kimse Erdoğan'a neden güvenmiyorsunuz diye sormasın. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Suriye yandı bitti kül oldu. Olan da Suriye'den sonra en çok bize oldu. Milletimizin cebinden 40 milyar dolardan fazla para çıktı. Yüzlerce askerimiz sınırlarımızı korumak için şehit düştü. IŞİD terör örgütü yüzlerce masum yurttaşımızın canını aldı. Nüfus dengelerimiz tehdit altına girdi. Ülkemiz orta gelir tuzağına yuvarlandı. En son Erdoğan İngiltere Başbakanı ile telefonda görüştüğü gün İngiliz Savunma Bakanı'nın kendi ülkesinde bir gazeteye yazdığı bir yazı var. Şimdi bu yazı üzerinden saray ve şürekası bir karalama ve yalan kampanyası yürütmeye çalışıyor. İngiliz bakan ülkelerine getirecekleri Afgan sığınmacılar için üçüncü ülkelerde sığınmacı merkezleri korumayı düşündüklerini yazdı. Bugün de bu sözlerinin arkasında. Aynı yazıyla birlikte iki İngiliz muhabir Savunma Bakanlığı'ndaki kaynaklarına dayanarak kastedilen yerlerin Türkiye ve Pakistan olduğunu yazdı. Onların da arkasında kendi gazeteleri bu haberin arkasında boylu boyunca duruyor. Genel Başkanımız da bu haberler üzerine saraya hop dedi. Buna müsaade etmem deyince sarayı aldı bir telaş. Bu telaş suçluların telaşı. Öyle görünüyor ki Genel Başkanımız yeni bir finansman oyununun önünü kesmiş. Tekrar söylüyoruz. Önüne 3-5 milyar avro konduğunda Erdoğan kabul etse de biz ülkemizin egemen güçlerinin Afgan getosu haline getirilmesine asla izin vermeyiz. Değerli basın mensupları, Erdoğan dışarıda kedi, içeride aslan. Egemen güçlerin karşısında el pençe divan, kendi ülkesinin insanına, gençlerine Ali Kıran baş kesen. Boğaziçi'nde gençlerin ve akademisyenlerin mücadelesiyle kayyum rektör görevden alındı. Saray şimdi de onun yerine vekil olarak atadığı kişiyi asaleten rektörlüğe yeni kayyum olarak getirdi.
Yine dediğim dedik, çaldığım düdük dedi. Ülkenin parlak beyinlerini kibrine kurban etmekten çekinmedi. Aslında yaşanan süreç sadece Boğaziçi'ni sarayın kendine göre formatlama çabası değildir. Bu süreç bilime, üniversite içi demokrasiye yapılan bir saldırıdır. Yine geçtiğimiz hafta yapılan bir düzenlemeyle anayasaya aykırı biçimde bazı özel hukuk kişileri Cumhurbaşkanı kararıyla Devlet Denetleme Kurulu'nun idari denetimine alındı. Özellikle sermayesinin yarısı meslek örgütü ve sendikalara ait kurumları kapsayan bu düzenleme sivil toplum üzerinde yeni bir baskı unsuru olarak kullanılabilecektir. Erdoğan şahsım hükümeti hızla güç kaybettikçe hızla otoriterleşmeye devam ediyor. Tabii genel başkanlarının kibrini gören AK Parti milletvekilleri de ondan aşağı kalmamak için yarışıyor. Mersin milletvekili yolda kendisini durduran polise hakaretler yağdırıyor. Valilik polis memurları hakkında yasal işlem başlatıyor. Atama İçişleri Bakanı sus pus. Devletin polisine sahip çıkmıyor. Devletin memuru, emeklisi zaten Erdoğan şahsım hükümetinin üvey evladı. 2 gün önce memurların toplu sözleşme görüşmeleri tamamlandı. Memurların ve memur emeklilerinin önümüzdeki 2 yılda alacağı maaş zammı belirlendi. 2022'nin ilk 6 ayında %5, ikinci 6 ayında %7. Bir de üstlerine enflasyon farkı. 2023'te ise yine ilk 6 ayda %8, ikinci 6 ayda %6 zam yapıldı. Yine enflasyon farkı var. Tabii enflasyon bunları aşarsa, ki hiç şüphe yok aşacak, aradaki fark enflasyon farkı olarak bunların üzerine eklenecek. Yani memurlar enflasyon kadar maaş alacak. Refahtan pay alamayacak. Nasılsa saray ve şürekası refahtan paylarını 3-5 ballı maaşta bol bol alıyor. Bakan ballandıra ballandıra %9 büyüme hikayesi anlatıyor ama bu hikayenin memura hiçbir faydası olmayacağı açık seçik gözüküyor. Yıllardır hemşirelerin, din görevlilerinin, öğretmenlerin ve polislerin beklediği 3600 ek gösterge ise yine başka bir bahara kaldı, komisyona havale oldu. Ama memurlarımız endişe etmesin. İlk seçimden sonra 3600 göstergeyi vermek bize kısmet olacak. Grevsiz toplu sözleşme sarımsaksız mantı gibidir. Bir şeye benzemez. Çıkacak sonuçta ancak bu olur. Sendika memura verilen sefalet zammından memnun. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı toplantıda çalışma hayatı boyunca böyle zam görmediğini söyledi. Sayın Bakan, Türkiye'de son yıllarda böyle enflasyon görmedi. Bakan diyor ki IMF Türkiye için 2022'de %9 enflasyon bekliyor. En yüksek tahmin %12,5. Biz de %12 verdik, daha ne olsun?
Sarayın bakanı IMF'nin Haziran 2021 tarihli son Türkiye raporuna bir baksın. Buradaki beklentinin %9 falan değil %14 olduğunu görsün. İş düşük enflasyon tahmini çıkarmaya gelince IMF'nin eski tahminlerine sarılmaktan çekinmeyen bir kadro bugün iş başında. Siz bu ülkenin memurundan yana mısınız yoksa IMF'den yana mısınız? Sizi gidi kripto IMF'ciler sizi. Dün de sarayın başı çıktı, memuru enflasyona ezdirmedik dedi. 2 yıllık toplam maaş artışı ve toplu sözleşme ikramiyesini toplayarak caka sattı. Bir kere siz hangi enflasyona göre konuşuyorsunuz? TÜİK'in enflasyonu diyorsanız kusura bakmayın, ona sizden başka inanan kalmadı. Merkez Bankası Başkanı'nın bile son bir yılda yapılan bütün zamlar %30'un üzerinde dediği yerde TÜİK tabelaya %18,95, 19 değil 18,95 enflasyon yazıyor. Bağımsız araştırmacıların açıkladığı enflasyon TÜİK'in enflasyonunun iki katından fazla. TÜİK yıllık gıda enflasyonu %25 diyor. Sendikaların araştırmalarına göre son bir yılda gıda enflasyonu %40'ı buluyor. Temmuz ayı itibariyle 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 2903 lira. Yoksulluk sınırı 9457 lira. Son bir yılda doğalgaza %19, elektriğe %30 zam geldi. Arabası olan da olmayan da yandı. Pompacılar vergi tahsildarı. Son bir yılda 50 litrelik depo benzinli arabada 61,5 liraya. Mazotlu arabada 59 lira, tüplü arabada 56 lira daha fazla ödeyerek de olabiliyor. Son bir yılda otomobil fiyatları dizelde %60'ın üzerinde zamlandı. Benzinlideki artış ise %100. Gençler için yeni bir otomobil almak hayal oldu. İkinci el bile artık çok zor. Resmi rakamlarla bile mızrak çuvala sığmıyor. Bir yılda tavuk eti %56, mısır özü yağı %51, ayçiçek yağı %60 zam gördü. Ayçiçek demişken, ayçiçek üreticisi hala alım fiyatı bekliyor. Çiftçinin ayakta kalabilmesi için, tarlasını önümüzdeki senede ekebilecek kadar kazanabilmesi için ziraatçiler ayçiçeğinde fiyatın 6,5 liranın altına düşmemesi gerektiğini söylüyorlar. Üreticiyi ithalata ezdirmemek için indirilen gümrük duvarlarının derhal eski seviyesine yükseltilmesi, ithalata 1'e 1,5 kilo yerli ürün alım kotası getirilmesi mutlaka gerekiyor. Eğer bunlar yapılmazsa Türkiye önümüzdeki yıl ayçiçeği ithalatına çok daha büyük paraları ödemek zorunda kalacak. Değerli basın mensupları, dün Uluslararası Para Fonu salgınla mücadelede ülkelere destek vermek için 650 milyar dolar büyüklüğünde bir rezerv desteğini kotalarına oranla üye ülkelerinin kullanımına sundu.
Türkiye'de buradan 6 milyar 300 milyon dolarlık bir pay düştü. Hatırlayacaksınız, Erdoğan bir dönem IMF geldi bizden 5 milyar dolar istedi diye hava atıyordu. Dün IMF'nin verdiği 6 milyar 300 milyon dolar destekle caka satacak duruma düştü. Nereden nereye, değil mi? Erdoğan dün süreci tamamlanan işlemlerle rezervimiz artacak dedi. Süreci tamamlanacak işlem de ne? Bunun IMF'nin size verdiği rezerv desteği olduğunu neden açık seçik söylemiyorsunuz? Allah'ın bildiğini kuldan niye saklıyorsunuz? Kimden korkup çekiniyorsunuz? Dün bizden para istediler diye caka sattığınız IMF'den bugün para alıyoruz demekten mi utanıyorsunuz? Milletin 128 milyar dolarını yok yere heba edip buharlaştırdınız. Bundan utanmıyorsunuz. Şimdi ekonomiyi IMF'den gelen 6 milyar 300 milyon dolara muhtaç ettiğinizi saklıyorsunuz, utanıyorsunuz. Ekonomiyi IMF'den gelen paraya muhtaç eden Erdoğan şimdi brüt rezervlerle hava atmaya kalkıyor. Ama net döviz kasası çok fazla açık veriyor. Yama makyaj da tutmuyor. 13 Ağustos itibariyle Merkez Bankası'nın kasasında 67 milyar doları brüt döviz, 40 milyar doları altın olmak üzere 107 milyar dolar var. Erdoğan bundan 2 gün önceki rakamı verdi, 109 milyar dolar dedi. Şimdi o da yok. Bu rakamdan döviz kredi ve mevduatlarını, swapları ve şarta bağlı döviz yükümlülüklerini düşüp eti kemiğinden ayıkladığınızda Uluslararası Para Fonu'nun tanımına göre dünyada kabul edilen döviz kasamız 30 milyar dolar açık veriyor. Ve bu da tüm net rezerv hesaplama yöntemleri içinde en düşük açık. Net rezerv açığını 53 milyar dolar bulan yöntemlerde var. İstatistikler yalan söylemez ama istatistiklere yalan söyletilebilir derler. Erdoğan il başkanlarının karşısında da öyle yaptı. İşine geleni söyledi, işine gelmeyeni halının altına süpürdü. Erdoğan yaşadığımız hadiseler nedeniyle milli gelirimiz bir miktar düştü dedi dün il başkanlarına. Ama o bir miktarın ne kadar olduğunu söylemedi. Biz söyleyelim. 2013'ten bu yana, yani Erdoğan şahsım rejiminin düğmesine basıldıktan sonra milletimizin cebindeki para tam 241 milyar dolar eridi.
Bu ucube vesayet rejimi 2018'de fiilen hayata geçtikten sonra ise milletimizin cebindeki para 142 milyar dolar eridi. Saraya göre bu azıcık olabilir. Ama milletimiz için hiç de öyle değil. Milletimiz bunun hesabını önüne gelecek ilk sandıkta sormaya hazırlanıyor. Yine bundan 10 yıl önce millete vaat ettiği 2023 hedeflerine ulaşmanın artık hayal olduğunu gören AK Parti Genel Başkanı Erdoğan, il başkanlarının önünde farklı farklı hesaplara geçti. O gün vaat ettiği hedefin bugün nerede olduğunu kendi söylemedi ama biz söyleyelim. Türkiye tüm dünya ekonomileri arasında 2013 yılından bu yana 3 sıra birden geriledi en gelişmiş ekonomiler liginde. 19. sıraya düştü. Bırakın 10 yıl önce vaat ettikleri gibi ilk 10 ekonomi arasına girmeyi, ilk 20'den düşme sınırına geldi. Bir de %1'in altında aldık, %5'e çıkardık dediği bir büyüme hızı meselesi var. Erdoğan 2002'de iş başına geldiğinde Türk ekonomisinin büyüme hızı %6,4. Kendisine %6,4 büyüyen bir ekonomi teslim edilmişti. 18 yıl sonra 2020'de büyüme %1,8'e düştü. Dilin kemiği yok deyip hesapsız kitapsız konuşuyor. Böyle yapınca da mahcup oluyor. Aynı konuşmada Erdoğan benzerlerimiz içinde en düşük borca sahip ülke olduğumuzu da söyledi. Pandemi döneminde vatandaşına bütçeden doğrudan destekte sonlarda, buna karşılık borç vermede ilk sıralarda olduğumuzu herkes biliyor. Vatandaş borca battı. Ama bugün bakıyoruz önümüzdeki dönemde önerdikleri tedbirlere Erdoğan şahsım hükümeti yine kredi garanti fonu aracılığıyla borç vermekten söz ediyor. Sonra da borca batırıyor ekonomi, arkasından en düşük borç bizde diye böbürleniyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı verilerine göre kendisine bağlı. Türkiye'nin dış borcunun milli gelirine oranı 2001 krizinde bile görmediğimiz seviyelere ulaştı. İlk kez %60'ı aştı. Yani Türkiye Erdoğan'ın devri iktidarında borç tsunamisi altında kaldı. Yine Uluslararası Finans Enstitüsü'nün raporuna göre gelişmekte olan ülkeler arasında Çin'in arkasından borcu en hızlı artan ülke Türkiye.
Bunca makyaja rağmen 2018'in ikinci 3 ayında ülkede 5 milyon olan işsiz sayısı 2021'de 10 milyona dayandı. Bunun sorumlusu Erdoğan'ın kendi il başkanlarına, AK Parti iktidarlarında millete nasıl iş ve istihdam sağladıklarını ballandıra ballandıra anlatışını ibretle izledik. Hem sorumlusun hem de ballandıra ballandıra ben bunu çözdüm diyorsun. İnsanların işsizlikten kendini yaktığı bir ülkedeyiz. Ve hükümetin başı bu sözleri söylemekten utanmıyor, sıkılmıyor. Erdoğan şahsım hükümetinin iş başına gelmesinden sonra son 3 yılda bırakın vatandaşlara yeni iş imkanları sağlamayı, yeni işler vermeyi, 668 bin yurttaşımız olan işini kaybetti. Adama atma din kardeşiyiz derler. Erdoğan koruma ordusunu sarayında bırakıp direksiyona atlasa, çarşıya pazara gitse, ülkenin de vatandaşın da gerçek halini görecek, milletin, esnafın, çiftçinin nasıl borca battığını, nasıl sıkıntıda olduğunu anlayacak. Onun anlattığı bu masallara belki kendi il başkanları inanmıştır. Ama milletimiz artık kanmıyor. Millet herkesin ne yaptığını görüyor. Herkese notunu veriyor. İlk seçimde bu hükümete tasdiknamesini verip eve göndermek için şimdi gün sayıyor. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında hepimiz için hakkın, hepimiz için hukukun, hepimiz için adaletin ve hepimiz için refahın yüzyılı olacak. Yeni kurallar, yeni kurumlar ve tüm bu köhnemişliği, kiri pası silip atacak yeni kadrolarla ülkemizi hep birlikte ayağa kaldıracağız. Bu ülkede millet dilleri kirleten nefret söylemini bitireceğiz. Bu ülkeyi sevmek noktasında buluştuğumuz tüm vatandaşlarımızı muhabbetle kucaklayacağız. Biz bu ülkede üretimi yeniden canlandıracağız. Doğru planlamayla tarlada çiftçi alın terinin karşılığını alacak. Mutfaktaki yangın sönecek. Sanayide yükte hafif ama pahada ağır, katma değerli üretim esas olacak. Bugün biyoteknoloji diyorsak, robotik diyorsak, yapay zeka diyorsak, nesnelerin interneti diyorsak, ileri analitikler diyorsak, bunun için bize bilgi gerek, teknoloji gerek. Başka ülkelerdeki başarılı örnekleri inceledik, inceliyoruz. Ülkemizde yapılan hatalara ve sonuçlarına birebir şahit olduk. Paydaşlarımızla bir masasının etrafına oturacağız. Çağın şartlarının gerektirdiği yepyeni bir eğitim sistemini hep birlikte kuracağız.
Hak, hukuk ve adalet zemini üzerinde üretimi, verimliliği ve refahı mutlaka arttıracağız. Artan refahı hakça paylaşacağız. Kimseyi arkada bırakmayacağız. Kimseyi açıkta sahipsiz koymayacağız. Aile destekleri sigortalarımızla hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesini sağlayacağız. Kurduğumuz yeni modelde doğamızın korunması en önemli önceliklerimizden biri olacak. Ekonomik, mali ve çevresel sürdürülebilirliği yapacağımız her işte göz önünde tutacağız. Biz hazırız. Dostlarımız hazır. Sandığı bekliyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim bize yönlendirilen sorular oldu. Şimdi müsaadenizle onları ileteceğim. İlk olarak ATV tarafından yönlendirilen soruyu iletiyorum. İngiltere'den Türkiye'de mülteci merkezi kurulacak bilgisine yalanlama gelmesine ve İngiltere Savunma Bakanlığı'nın özür dilemesine rağmen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu o paylaşımını hala kaldırmadı. Kaldırmayı düşünüyor mu?
Şimdi benim bildiğim kadarıyla Savunma Bakanlığı özür dilemedi de oradaki bir televizyon özür diledi. Birincisi bu. İkincisi İngiliz bakan bölge ülkelerinde sığınmacı merkezi kuracaklarını yalanladı mı? Hayır. İki gazeteci verdikleri bu haberi sildi mi? Hayır. Üstelik bu iki gazetecinin çalıştığı gazete haberin kaynağının Savunma Bakanlığı olduğunu söyledi ve biz haberimizin arkasındayız dedi. Bence bu soruyu soran da bir haberci olarak sorusunu gözden geçirmelidir diye düşünüyorum.
Efendim şimdi Ulusal Kanal tarafından yönlendirilen bir soru var, onu ileteceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı için il ve ilçe örgütlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun isminin dillendirildiği belirtiliyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş ise aday olabileceğini işaret etti. Yavaş, günü geldiğinde aday ol derlerse bunu konuşuruz dedi. Adaylık tartışmalarına ilişkin sizin yorumunuz ne olacak?
Seçilecek Cumhurbaşkanı çok zorlu bir görevle karşı karşıyadır. Bu nedenle bizim gündemimizde bugün Cumhurbaşkanı'nın ismi değil, nitelikleri ön plana çıkmaktadır, yapacakları ön plana çıkmaktadır. Ama saray çok merak ediyorsa getirsin erken seçim sandığını, adayımızın kim olacağını hemen açıklayalım.
Efendim son olarak Fox TV tarafından yönlendirilen bir soru ileteceğim. Soru şöyle. Memur maaş zamlarına ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde ortalama 31,2 zam yaptık diyor. Bu oranı neye göre söylediği konusunda bir fikriniz var mı? Devamında ise açıklanan oranlardan toplam zam oranı %28.
Hesaptaki bu fark nereden geliyor? Ayrıca Erdoğan en düşük memur maaşı 4348 TL'den 5700 TL'ye yükseltilmiştir dedi. 2023'ün ikinci 6 ayı ile birlikte alınacak zamlı maaş oranı değil mi bu? Sizin bu açıklamalara ilişkin yorumunuz nedir?
Şimdi Erdoğan'ın şöyle bir huyu var. Vatandaşa verdiğini 6 sıfırlı eski parayla, vatandaştan aldığını da sıfırsız yeni parayla söylemeyi seviyor. Memur maaşlarına gelince bu memur maaşlarıyla ilgili olarak da sineği tutmuş kanadından yağ çıkarmaya çalışıyor. Şimdi tabii 2 yıllık oransal artışları topluyor. Onun üzerine bir de toplu sözleşme ikramiyesi gibi bazı ek artışları koyuyor. Hepsini topluyor, çarpıyor, bölüyor. 31'i zorluya zorluya buluyor. Şimdi buradan soruyorum. Yani neden artışları yıl yıl vermiyor? Neden tek bir yıllık artışla başlamıyor? Çünkü kendisi de gayet iyi biliyor ki enflasyonu gelecek yıl öngörülen verdiği zam seviyelerine düşüremeyecek. Memura refahtan pay veremeyecek. Dolayısıyla bunu söylemek yerine 2 yıllık toplam maaş artışını dikkate alıyor, ona göre hesap yapıyor. İkinci soruya gelince, ya Erdoğan'ın söylediği maaşlar aslında 2 yıl sonra alınacak maaşlar. Ben memurlarımıza buradan sesleniyorum. 2 yıla kim öle kim kala. Milletin önüne gelecek ilk sandığın arkasından Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında memurumuzu hem gerçek enflasyona ezdirmeyeceğiz, hem de refahtan ve büyümeden pay vereceğiz. Gelir gelmez yapacağımız ilk işlerden biri memurumuzun ve emeklilerimizin bu iktidar döneminde kaybettiklerini kendilerine iade etmek olacaktır. Teşekkür ediyorum.